Herkese merhabalar arkadaşlar. mister Çılgın'ın kaç dördüncü videosuyla falan sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz? Birkaç gündür giremedim. Şimdi Darryl ve Penny var. Önce bu karakterleri bir güzel deneyelim. İlk başta Darryl'i bakıyoruz. Şimdi. Şimdi geldik arkadaşlar Darryl'e. Darryl nasıl? Aa, bu da bu pompalı. Shelly gibi. Tamam. Ultisi ne yapıyor? Ultisi ileriye doğru atılıyor. Aa, iki tane ultisi var değil mi? Yanlış anlamadıysam. Şöyle yapınca. Aa, güzel. Bu hiperi herhalde. Hiper diye bir şey olduğunu biliyorum. Abi ama bak bu çok zor değil mi ya? Çok vuruyor evet ama aşırı zor bence. Şimdi geldik arkadaşlar Penny'e. Aa, şöyle vuruyoruz uzaktan. Uzaktan karakterleri severim. Aa, bu aynı zamanda şey yapıyor sanırım. Vurduktan sonra arka tarafına da hasar veriyor. Aa evet lan, çok güzel. Şimdi ultisi ne yapıyor? Ana havan bırakıyor. E bu da çok güzel. Burada hiper şarjı açtık. O ikili ikili vuruyor. Abi bu on numara bak. Ben Penny'yi daha çok sevdim ya. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi Penny'yi daha çok sevdim ve Penny'yi seçiyorum hemen. Hayırlı uğurlu olsun ekibimize. Arkadaşlar aldık şimdi Penny'mizi. Bir güzel savaş topu oynayalım. Hem bir yandan kupası yükselsin, bir de günlük görevler bitsin. Hadi vakit kaybetmeden başlıyoruz maçlara. <clears throat> Geldik abi. Böyle uzaktan uzaktan ben vuracağım. Şöyle bir dakika. Vuramadım. Şöyle öldü. Tamam tamam. Abi ne yapacağız bunu? Attım abi şuraya. Abi öleceğim o kadar bariz belliydi ki. Hadi ama bak bizim şu çocuk öldürürse tamam öldürdü. Dur dur at- atacağız biz atacağız. Abi topu uzaklaştırırsan. Tamam. Tamam. Abi şu çocuk beni gıcık etti iyice. Tamam öldü mü? Yok öldüremedik ya. Ne yapacağız? Aa ultisi de boşa gitti. Abi nasıl çok o kadar fazla vuruyor ki şu El Chris. Çok zorlanıyorum ya. Aha vallahi Adanalı golü attı. Şimdi ultim var. Şöyle aa hepsi aynı yerdeyken şöyle bir vurayım diyecektim. Abi mükemmelim. At. At. Ya sen atar mısın arkadaşım ya? Ben öleceğim abi. Bir dakika. Şöyle gidiş yoluna <laughs> olmadı bir dakika.
Tamam dur, öldürdüm bunu. At topu. Arkadaşlar gol atmamız lazım. Bak böyle ortada aylak aylak gezmememiz gerekiyor ya. Allah öldüm. Helal. Helal. Şimdi iki tane yıldızımız var. Efsanevi. Şaka yapıyorsun. Abi güzel bir karakter. Güzel bir karakter. Bu ne? Nita'nın hiper şarjı mı? Abi verseydin karakter ya. Çok üzü- üzücü oldu valla. Geldik şimdi ikinci maça. Bak abi, şunlar böyle birlikteyken Penny ile çok rahat. Aa, bir dakika bir dakika. Abi vurur musunuz Nita? Tamam. Şunu şöyle bıraktım. Ben öleceğim. Öleceğim öleceğim. O kadar bariz belliydi ki. Ya bizim Nita şey yapamıyor, oynayamıyor. Acaba tableti mi donuyor? Güzel. Baha golü attı. Dur ben şöyle biraz daha... Abi yok ettim orayı, yok ettim. Şöyle ultiyi de yalandan atmış olalım. Evet. Çok kısa sürdü abi bu maç. Şimdi geldik. Oo, bu karakter ne? Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Vuramadık bile. Oha, adam gol attı. Nasıl attı? Bir dakika abi. Tamam. Tamam, biz de vurduk bu sefer de. Bu karakterler aşırı güçlüymüş. Güzeller güzeli var ya, deli gibi gol atıyor abi. Tekrar oyna diyelim. Belki oynarlar benimle. Ya biri çıktı bile ya. Neyse. Bu kadar kafi dedik. Biz de kaçtık hemen. Günlük görevlerimizi de yaptık. Arkadaşlar bin tane altınımız var. Aldık. Şuradan Ender, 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 Ender yani. Ve yüz tane kredi aldık. Hiç elmasımız yok. Şimdi bir tane Aa, bir tane maç kazanırsam hem orayı açacağım hem de aşağıdan da yıldız açacağım. Başladı abi. Abi yok ediyoruz var ya bu Penny ile. Aa, öleceğim. Heh. Çok güzel. Duru Pro gol attı. Bak ben orada niye ulti attım? Bana vurmasın diye arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın yani. Ee, olabilir. En azından bizimkiler Hacı Mehmet golü atıyor. Hadi Mehmetçim. Sağ olasın. Şimdi oldu. Hadi bakalım. Videoyu bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Karakterimizi aldık. Ender. Destansı. Destansı. Ender. Süper Ender. Süper Ender.
Buradan da şurası açıldı. Takım etkinlikleri. Alalım abi. Aa, bir sürü şey açıldı. Soygun ve temizlik diye bir şey. Bu ne oluyor bilmiyorum. Bunlar daha sonra. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada vermiş olduğunuz videolara destekler için de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum sizlere. Görüşmek üzere.